Bisikletli çocuklar gidiyor. Gel bu tarafa Zeynep. Önde Öykü, arkada Yağız. Yağız'ın bisikleti biraz küçülmüş mü ne? Arkadan Zeynep geliyor. Zeynep sür, yetiş onlara çabuk. Bas bas gaza, bas bas. Zeynep'in henüz bisikleti dört tekerlekli olduğu için bisikletini hızlı süremiyor. Hadi Yağız'a yetişin. Öykü bak şimdi fırtına, Yağız'a yetişecek. Hadi Zeynep sen de yetiş. Tamam, oradan dönün. Yola çıkmayın, oradan dönün şimdi. Hadi şimdi aynı hizaya gelip yarış yapın bakalım kim geçecek. Aynı hizaya gelin ama. Yağız ve Zeynep Öykü'nün yanında durun şimdi, aynı hizaya gelin. Dur dur Öykü sürme. Aynı hizaya gelin. Heh, tam Zeynep'in yanına gelin ya da. Zeynep'in yanından başlayacaksınız. 1, 2, 3 deyince başlayacaksınız. 1, 2, 3 başla. Hadi bakalım yarışı kim kazanacak? Oo, Öykü'ye bak. Süpersin Öykü. Hadi Zeyno. Oho, onlar gitti döndüler bile. Sen kaldın iyice geride bak. Onlar geldiler tekrardan. Kazandınız. Zeynep üçüncü. Hadi şimdi doğru parka. Ama bir dakika orada bekleyeceksiniz. Yola çıkmayın, oradan arabalar geçiyor. Bekleyin. Öykü ve Zeynep salıncağa bindiler. Acaba onları kim sallayacak?
Zeynep. Tabii ki de ben.
Bir Süpermen geliyor.
Sen beni döndür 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 böyle.
Yağız'ı ve Öykü'yü sallamaya bir Süpermen geldi.
Öykü ama çarpabilir ikimize.
Öykü sallasın sizi.
Ay yok.
Öykücüğüm öyle tehlikeli şeyler yapmayın ya.
Ya yapacağım. Çarpabilirsiniz birbirinize.
Evet, çarpabilirsiniz birbirinize.
Ya istiyor.
Dönmek mi istiyorsun?
Evet.
Hay Allah'ım ya. Döndür bakalım onu Yağız bir kere o zaman. Döndürebilir misin?
Ya ikisi birden istiyor sürekli.
Döndürebilir misin Öykü'yü?
Evet. Ama Öykü şuraya
Öykü güzel otur. Döndürsün.
birazcık şey yapalım onu. Düşebilir.
Bir kere döndür, döndür onu, bir şey olmaz. Bir kere.
Şöyle yapacağım.
Ha, iyice indirin onu, evet.
Onda düşe.
Aşağıdan.
Aa, sallıyor ya. Çok ama havalara uçuyor.
O kadar da değil anneciğim, azıcık. Tamam, yeter o kadar.
Bir kere buramızda acıkmış.
Evet. Boğazın sıkışabilir, kafan sıkışabilir oraya.
Çok
Bir kere de Zeynep'i de döndür.
ben.
Sen mi döndüreceksin?
Çok mu istiyorsun az mı? Çok. Tamam.
Eyvah. Öyküdeki kuvvet çok fazla. <gasps> Of, nasıl döndürecek şimdi Zeynep'i acaba? Eyvah Öykü çok döndürme ama kafa sıkışmasın.
Ben çok hızlı geldim.
Bak o kadar yeter anneciğim.
Yeter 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 Öykü. Çok saçları doğru
Heh.
Ya bana da mı öyle yapın?
düzgün.
Tamam. Öykü'ye de öyle yapın. O seni döndüremez ki. Zeynep.
Hayır Yağız yapsın.
Yağız döndürebilir.
Ben de yap.
Hadi dene bakalım.
Ah.
Ama çok.
Ne kadar döndürecek? Dene bakalım.
Ben kendim sallanabiliyorum çünkü bu salıncak küçük.
Oo Zeynep. Kuvvet geldi sana. Bayağı döndürebiliyorsun.
Ha, ne oldu hani yemek yememişti sen diyorsun.
Yemek yemiyor ki o. O yüzden bisikletini süremedi bak. Tamam tamam Zeynep'ciğim, boynu sıkışır tamam.
Ya çünkü başı dönecek. Ya Zeynep bir daha yapma. Başı dönecek, mide bulanacak düşecek.
Evet anneciğim. Öyle mi sallanacaksın ayakta mı?
Evet dur.
Ama Yağız öyle sallanamıyor galiba.
Ben böyle sallanacağım.
Tamam. Öykü illa ayakta sallanacaksın.
Ben bir kere çok hızlı sallanıyordum.
Artık siz büyüdünüz, kendi kendinize sallanabiliyorsunuz değil mi? Annelere ihtiyaç yok.
Evet, bacaklarım büyüdüğü için bu salıncağı böyle yapabiliyorum.
Evet. Zeynep de kaymaya gitti.
Çılgın Zeynep.
Çılgın Zeynep. <laughs>
Çünkü bağlı kayarken.
Evet, vardı kayarken.
Bakın ellerimi ben bırakarak da yapabiliyorum.
Bebek.
Evet, bebecik var orada. Çok güzel.
Ben ellerimi bırakarak yapıyorum.
Ama buradan geçmesin.
Çok güzel. İkiniz de hızlandınız. Daha ne kadar hızlanabilirsiniz? Ama Öykü ayakta olduğun için sen şu an tehlikedesin.
İyi Zeynep.
Çok hızlanmaman lazım.
Çarpacak.
Zeynep kay bakayım sen de.
Ben sallamayacağım.
Bak Zeynep, kaydıraklarla çok uyum sağlamışsın. Kaydırak sarı, Zeynep'in üstü de sarı.
Oo! Oo!
Zeynep bebek geliyor kızım, kaç oradan. Ya Yağız nereye gittin?
Ben arkanızdayım.
Aa, fark etmeden Yağız inmiş bile. Sen de kaymak ister misin Öykü?
Sonra dursun.
Tamam dursun, dikkat et ama, tamam mı? Dikkatli in kızım.
İki kişiyle beraber kaydık. Hey.
Aa Zeynep öyle kayma ters kızım. Düz kay.
Bak kafan yerine vurur.
Evet.
Hem öyle sen de öyle yapma. O da çok tehlikeli.
Evet.
Yapmıyorum ben.
Gerçi o alıştı öyle sallanmaya, biliyor musun Yağız? Hadi kayın bakalım.
Ay.
Öykü. Anneciğim nasıl iniyorsun? Tehlikeli işler yapıyorsun ya. Bak şimdi bak. Yavaşladığı zaman. Tamam. Çok güzel. Bak bak ördeklere binmiş bunlar Öykü.
Ben köpeğin üstüne bindim.
Köpeğin üstüne.
Köpeğin üstüne bindim.
<laughs>
Ördek istiyorum, yeşil ördek. Oy, düşüyordum az kalsın.
Bak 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 bak. <laughs>
Ama çok güzel yapmışlar.
Evet, değil mi? Yaylı sallanıyor.
Ben de baktım. Öykü gel şu kaydıraktan kay.
Hadi gelin buradan kayın bakalım.
Oradan kayacağım ben.
Ben öndeyim. Gel tren olalım.
Hadi. Tren.
Öykü kay. Ayakkabılarımız pis ya.
Aa, evet, Öykü ayakkabıları üstüne değerse kazağın pislenir.
Buradan çıkacağım ben. Hayır.
Tek tek kayın.
Öyle bir balansan
Öykü oradan niye çıkıyor? Merdivenden çıksana kızım.
ben çıkacağım. Ben dönerli kaydırağa gideceğim.
Hadi oradan kayın bakalım şimdi. Dönerli kaydıraktan.
Kaydırağa gidelim. Biz dönerli kaydırağa gidiyoruz. Birisi var mı aşağıda?
Yok, hiç kimse yok, kayabilirsiniz.
Ah! <laughs> Aa, kapı açıldı.
Zeynep nerede?
Zeynep!